12.08.25. Kusacaktım demin.
Acıyor mu?
Çok acıyor. Maydanoz var içinde değil mi?
Şu güzel toprak kokusunu alabiliyor musun?
Bugün burun ameliyatı olacağım. Hem estetik hem nefes almak için. Şimdi geldik sabah 7.30. Yani biz 8'de geldik. Odam böyle. <laughs> Odamda ne var? Dur kapıyı kapatayım mı? Odamda seccade, askılık, buzdolabı, banyoda böyle. Şunları alırım. Şöyle bir bilekliğim var. Adım yazıyor. Böyle. Bekliyoruz. Birazdan gelirler herhalde. Şey bile ambalaj ya. Bunu kapağı koyalım. Şurada tut göster Melisa.
Morarmış.
Şurada damarım var benim.
Hı.
Her şeyi oradan alıyorlar. Sağ kolumdan hayatımda hiçbir şey alınmadı benim.
Ama dünyayı çevirecek kadar damarımız var ya. <laughs> Bırak da bir de oradan alsınlar.
Ama işte acıyor.
Ne yazdı oraya?
12.08.25.
Wow.
Ha, bugün tarihi diyorum ne yazdı?
Gün. <laughs>
<laughs> Bir kod falan yazdı sandım.
Ya içinde iğne yok, kadına diyorsun ki iğne var. İğne olsa kolunu kırsan ne olur damarın?
Çok acıyor.
Yalan atıyorsun.
Ha, gel.
Biraz acıyor.
Niye ağrı yapabilir dedi? Hayır ya, içinde bir şey yok ama.
Ya yok da anlamıyorsun. Kusacaktım demin.
Tamam.
Ama rahat ha. Yani yurt gibi. KYK tadında.
Üşüdün mü? Bembeyaz oldun. Çarşafımız var. Güzel ütülenmiş.
Çarşafa uydurdum kendimi. Beyaz olayım dedim, çarşafıma uydum.
Birazdan bunu hatırlamayacaksın.
İşte onu diyorum. Çıkınca buram daha çok ağrıyacağı için inşallah hatırlamam. Yani bu bana yetti. Niye öyle oldu acaba? Aç karnına falandım diye mi acaba?
Miligram olabilir. Makan zaten aç karnına verilir normalde.
Aç karnına.
Yine damar yolu aç karnına açılır. Ya tamam, abartma ama.
Ya ne abartma.
Ya demek burnun şey olsa ne olacak?
Buse strese giriyor, panik yapıyor.
Anne yapmadım panik diyorum sana.
İster istemez. No panik.
Ya ben dile getiriyorum. Bir şey diyor muyum?
Ben
Ben panik ataklı bir insanım ve dile getiririm. Ama sen de dile getir.
ya diyorum ki tamam bak o aşamada belki stres olurum ama şu an yok diyorum.
Bir de buna da yok diye.
Çekme.
Miligram. Miligram yazıyor.
Miligram mı?
Evet.
Ha. Kombinim nasıl? Hastane kombini.
Hastane kombini.
Lacivert her renkte.
Hava güzel. Bugün zaten ameliyat olmaklık bir gün.
Deniz. Keşke denize gitseydik.
Netliyor mu ki? Bakın şurası Ayasofya. Düğün topuzu mu istersin?
Nişan.
Balerin. Bu yükseklik. Kopardı.
Hamur açmaya gidecek gibi. Ya Melisa.
Ya bir dur.
Ya.
<laughs> Çok komik, dur.
Topuzum çok büyük oldu.
Ya bunu niye ilk takıyoruz ki? <laughs> En son takılacak şeyi.
Tamam, şimdi gözlerime uygun renk aldım. Böyle rahat.
Testo Taylan açılır <laughs> altın. Kanı çekilmiş bir elini tut.
Kızım hiçbir şey anlamayacaksın da uyuyacaksın bir de kaçacaksın.
Tamam, bay bay. Niye adam kızdın? Ya.
Ama bak burun ameliyatı oldu.
Olmuş mu?
O niye öyle olmuş ama?
Görmedim. Hiç görmedim. <laughs>
Sakinleştirici ilaç yapıyorum başını döndürebilir. Bitti, o kadar. Koyabilirsin içeriye.
Güneş hala dışarıda. Mis gibi deniz.
Ayaklarından uzat ayaklarını. Kaldır başını.
Ya umarım çekmişimdir az öncekileri gerçekten. Nerede bak. Bir de diyor senin için diyor ayarlarını değişiyor. Keşke değişmeseydi. Tez ne oluyor? Görecek bir saat sonra orayı.
Bir dakika dur.
Tamam, şu an 3. dakikadayız, 8'de.
Nereme tutuyorsun? Göz kapağı.
Evet, göz kapağı.
Tamam öyle dedi ya, gözlerini tut dedi.
Şuraya oturttursam buzu. Yan. Niye yalıyorsun buzu? Gördüm.
Kimi alıyor?
<laughs> Gördüm, dil attı buza.
Buzu yalıyormuş.
Hani demiştin ya iğne acısı daha çok. Gitmeden önce. O mu bu mu?
Hı.
<laughs> Beni uzak tutun, ben açlıktan ölürüm. Gece 12'den beri bir şey yemiyor.
Ya normalde de zaten Buse bir şey yemezdi ki.
Ben ölürüm. Allah korusun.
DJI o.
Ne?
DJI.
Evet.
Merhaba.
İşte buz getirdi doktor. 5 dakika buraya, 5 dakika buraya. Değişecekmiş. Eridi mi içindeki? Soğukluk var mı hala? Yorgan getirdiler üstüne. Ne oldu? Alayım buradan. Biraz burasında morluk var. Ama diğer tarafında hiçbir şey yok. Sıfır.
Aa, olabilir. İleride.
Bu eridi yalnız. Ben bunu değiştireyim. Değiştirip geliyorum.
Tamam.
Şehriye çorbası, tavuk, patates, bulgur pilavı ve şekerpare ve ekmek.
Hasta çorbası.
Aa.
Bu hasta sadece çorba içebiliyor. O da <laughs> çorbayı en az vermişler.
Tavuğu getirdiler, ağzını nasıl açacak?
Maydanoz var içinde değil mi?
Yok. Kaşığını bile essen onları teyze. Haşlanıktır.
Kabağın nesi sert olabilir ki? Mama mı yapayım onu?
O ses senden mi geldi?
Hayır.
Ve bu arada koluna bakın. Göster kolunu. Ne yapmışlar?
Bu çok acı, çok şey. Bana ver.
Tamam, biraz daha vereyim de sonra. Yeni emekleyen bebek.
Hiç de sevmem şu pilavı. Hep yurtta bunu verirlerdi.
Hadi.
Sizin yurtta da var mıydı?
Dur ben ses gözüm açık oldu.
Ya ne dedim? Yurtta var mıydı dedim.
Evet.
KYK yatağı demiştik bir de. Bir de baharat koyuyorlardı onun içine. Size de koyuyorlar mıydı? Hazır şekerpare. Çok komik, ayıcık gibi duruyorsun. <laughs> Gerçekten.
Çekebilirsin.
Bir eskisini gösterdi, bir yenisini gösterdi. İstanbul Boğaz Köprüsü'nü çıkarmışlar.
Nasıl nefes alacağım?
Ya içini açtıysa?
Aa. Aa.
Yut onu, işine gelince yutuyorsun.
Aa.
Buse'cim ye ki ayağa kalkarken başını dönüp de bayılma.
Ama benim ağzıma yapışıyor.
İyi, hiç, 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 hiç.
Başka.
Yut onu. Yine geri gelecek. Çarşafa sür. Şaka yaptım.
Gaffur pijamalı. Ah lele ah lelas. Ah lele ah lela. Ödem var ama.
Şu an.
Buraya da bir makine taktıkları için kıstırdılar makineyi. Baksana. Böyle değildin sen.
Bak bakalım.
Evet, sokağımla pijamamı uydurdum. Ona göre kombin hazırlayıp geldim. Gözlerimle de uydurdum. Buradaki şeyleri çıkarttılar. Biz görmeden hemen kapattılar ki. <laughs> Felaket morluk var. Gözleri biraz morardı. Ama öyle bence internettekiler kadar değil.
Bugün ya 2 gün olacaktı diye.
Evet yani. Aa, Luna Park. Dikkatim dağıldı hemen bak. Bugün ne? Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma'dan sonra düzelecek dedi.
Hı?
Yani bugün salı değil mi? Tamam. 3 günden sonra dedi. Cuma'dan sonra. Salı zaten tampon çıkacak. Bitti, sonrası bir şey yok. Acıyor mu? Sümük çektin.
Kan.
Kan mı? Sızıntı yapar dedi.
Şura ağrıyor.
Ya tamam, damarını orada büyük ihtimalle patlattı, oynadı onunla. Zorladı.
Nasıl düzel? Sana yaptılar hiç.
Yaptılar. Çok kez yaptılar bana.
Sonra
Morarıyor, acıyor. Sonra yeşile dönüyor. Öyle düzeliyor.
kaç güne acısı geçecek?
Yani yarına geçer, yarından sonra. Burnundan çok acıyor olamaz.
Diyor.
Bir tane öylesine bir kadın geldi, hemşire. Bizim hemşiremiz değildi. Ve sen dedin ki parmağıma bir şey yaptınız dedin. <laughs> Kadın diyor ki ne yaptık parmağını? Beni aradıysa sessizdeydi. İniyoruz.
Kara geceler üzerime titreyen, birçok sözüm var beni bekleyen.
Şu güzel toprak kokusunu alabiliyor musun?
One week later.
Evet, doktor tamponlarını çıkardı. Sonra midem bulanabilir dedi.
Evet, bulandı.
Asansöre bindiğimizde
Patladı gitti.
görmüyorum dedi. Ben o sırada dalga geçtim ona. 3-5 yaptım elimle. Gerçekten görmüyormuş. <laughs> Asansörden iner inmez kucağıma bayıldı. Bayıldı diyoruz, gelen yok. Sedye yok. Gibi gibi.
Yere bakma, cepken abla daha şey yapar.
Karşıya bak, yere bakma.
İyi oldu arkadaş ya.
Aa evet, oranı çizmiş.
Yani
Ha?
Çizik. Uzun bir çizik, ondan mı bahsediyorsun? Kolun son hali.
Evet, ben var mı?
Yanlış. Yanlış.
Olsun ama düşersin ki.
Düşersin gene.
Hani bütün pasta
Buradan çıkabiliriz. Niye yalıyorsun buzu?